Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün yanımda Yusuf var. Bak burada. O da en güçlü savaş alanlarına girdi Roblox'ta.
4K kilim var lan.
<laughs> Onu da göstereyim. Evet, sizlerle birlikte Yusuf şov yapacak. Yani öğretim gibi bir şey yani.
Eğitim videosu diyelim.
<laughs> Evet.
Başlayayım mı yavaştan? Shift oklu mu?
Yavaştan başla.
Shift Shift oksuz mu?
O yakıştı
Shift oksuz mu? Shift oklu mu?
İstediğin gibi yakınlaştırdım ben kamerayı.
Bunu profesyoneller denesin. Çünkü yeni başlayanlar yapamaz. Anam.
Ben küfretme videonun ortasında. Allah Allah. Oo şey ya. Arkadaşım mı geldi lan? Heh, Osman gelmiş. Daha iyi görsünler diye bir de yakınlaştırdım ha.
Tamam.
Abone olma. Evet arkadaşlar, size diyor. Bakın abone ol yazıyor.
Bu arada yakın zamanda çok sevilirse bu seri, bunu işte öğretim videosudur, combo videosudur.
Öyle şeyler de gelebilir.
Sahte hesap açıp milleti trollemedir. Öyle şeyler yapabilirim isterseniz. Ama
Evet, bu Yusuf Pro bir kişi. Gördüğünüz gibi 4K kili var çocuğun.
Küfredemiyorum. Oğlum ben bunu yapıyordum. Paslanmış.
Bayağı iyi bir kombosu vardı Yusuf'un, onu yapamıyor.
Yapabilsem onu. Pro modu aktifleştireyim mi? Aga bizi çok pro kişiler izlemediği için yapmıyorum.
Aktifleştir.
Arkadaşlara selam gönder. Selamın oyunu bozmak olsun hadi.
Selamın oyunu bozmak.
Oh yeah. Dın, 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 dın. Oh yeah.
Biz bazen mal olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Oh yeah. Evet. Arkadaşlar, oh yeah.
İşte yapma.
Bu videonun ikincisi gelebilir bir de. Hadi video bu kadar olsun be.
Yok.
İkincisini de bugün çekebiliriz. Değil mi Yusuf? Yusuf değil mi?
Ya böyle 1-2-3 gün sonra 1-2 like olursa
çekebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.